Merhaba, eğer dinlemek isterseniz sizlere bir korku hikayesi anlatmak isterim. O gece rüzgar sessizce esiyordu, kasaba uykusuzdu. Ay bulutların arasından belirgin bir şekilde parlıyordu. Genç bir kadın eski ve terk edilmiş malikaneye doğru yürümeye karar verdi. Efsanelere göre bu malikanede eski bir aşk hikayesinin hayaleti dolaşıyordu. Kapıyı yavaşça açtı, tahta zemin altında tıkırtılar duyuldu. Koridorun sonundaki bir ayna aniden belirdi ve ardında bir gölgenin kaybolduğunu fark etti. Kalbi hızla atmaya başladı ama merakı onu daha derine çekiyordu. Gizemli bir odaya ulaştığında pencereden içeri bir yansıma gördü. Aşkla dolu bir hikaye anlatan eski bir resimdi. Birden odanın diğer ucundan bir fısıltı duydu. "Neden geldin?" dedi hüzünlü bir ses. Kadın dona kaldı ama cesaretini topladı ve fısıltıya karşılık verdi. "Gerçeği öğrenmek için geldim." Işıksız bir gölge hikayesini anlatmaya başladı. Bir zamanlar bu malikanede yaşayan sevgililerin trajik sonu, hayaletin hala sevdiğini beklediği bir aşkın hikayesiydi. Kadın, hayaletin gözyaşlarına karışan bir gülüşle kaybolduğunu gördü. O gece malikane sessizdi ancak hikayesi kasabanın dudaklarında dolaşmaya devam etti. Ertesi gün kadın, kasabanın eski sakinlerinden birinden o malikanenin gerçek hikayesini dinledi. Anlatılanlara göre yıllar önce genç aşıklar malikanede yaşamış ancak aileleri onlara karşı çıkmıştı. Sevgililer birbirlerinden ayrıldı ancak trajik bir şekilde öldüler. Hayaletin sevdiğiyle sonsuz bir birleşme umuduyla malikanede dolaştığına inanılıyordu. Kadın bu hüzünlü hikayeyi kasaba halkına anlattı, insanlar malikaneyi ziyaret etmeye başladı. Bazıları hayaleti gördüklerini iddia etti, diğerleri ise sadece hikayenin etkisi altına girdiklerini söyledi. Bir gece kasaba sakinleri malikaneye bir araya geldi. Kadın, sevgililerin hayaletini çağırdığına inanan bir grup, malikanenin ortasında durdu. Birden odada hafif bir rüzgar esti, ışıklar titredi ve duvarlardan hüzünlü bir melodi yükseldi. Hayalet belirdi ancak bu sefer gülümseyerek konuştu. "Sonunda birbirimize kavuştuk," dedi ve ardından ışıkla kayboldu. Malikanede bir huzur hissedildi. Kasaba ise bu olayın etkisi altında bir araya gelmişti. O günden sonra malikaneye bir anıt dikildi ve genç aşıkların hikayesi kasabanın kalbinde yaşamaya devam etti. Arkadaşlar, bazı olaylar ne kadar inandırıcı olmasa da gerçek gerçektir. Umarım hikayemi beğendiniz. Teşekkürler.